Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kuşlarımızın hepsini şöyle bir çıkardım. İstanbul'da fırtına dinmek bilmiyor. Hala bayağı bir savuruyor. Şöyle gene de bir dürtmece yapacağım bunlara, bakalım neler olacak. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir savruluyorlar. Rüzgar felaket. Çoğunluğu uçmadı bile hatta. Burada kanadı açık duruyor. Şu şeşimiz de bir uçarsa sıkıntı yok olacak. Ha, bunları kaldıramadım. Top atmam lazım. Şimdi topla uğraşamayacağım. Şöyle bir bakalım. Kenara çekilelim. İnişlerini izleyelim bari. Ne yapalım ya? Yapacak bir şey yok. Gelen var mı? Şeş yavru. Maşallah maşallah maşallah. Şeş yavru güzel. Hop döneklere bak, döneklere. Döne döne geliyor yavrum benim be. Babasının gülü. Gel, bu da yavrumuz. Güzel. E ne? Bitti mi la? Bu kadar mıydı? O ne giden ne? Arka tepe kırmızı. Sarı şeş. Geliyor. Geliyor. Güneşe gitti. Hop geldi. Aferin. Kosova'nın gelişi ve konuşu. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Hepinize yetecek kadar yemim var. Yem var, su var, ne ararsan var burada. Keyifler gıcır. Oo, Mardin güzel. Eminim mi? Bir adet kaçak gidiyor şu an. Ana, kuşlar havadayken niye gelmedin la? Çatıya çıktım çıkalı bu gördüğüm üçüncü kaçak. Rüzgarı arkasına alıyorlar. 150-200 kilometre hızla gidiyorlar. Bu Serhat'ındır. Hiç kımıldamaya gerek yok onun için. Benim. Arkadaşlar şu çapar erkeğin de kanadını açasım var da rüzgara güvenemiyorum. Rüzgarın tokadını yerse döndüremem diye açamıyorum. Ya o aşağıda biri Emin'in de biri kimin ya? Bu Emin'in, ha benim bango ya. Emin benim bangoyu da uçurmuş. Ben de diyorum değişik bir kuş geliyor diyorum Emin'in kuşlarının arasından, benim kuşummuş. Sırtı güllü bangomuz. Gel. Hoş geldin oğlum.
Bir an için kaçak sandım. Emin de çünkü beyaz mardin var diye biliyorum. Ben bangoyu çoktan unuttum. Zaman aşımından unuttum işte. Yaşlılık. Şşş. Bakalım. Şimdilik bekleyelim. Gelen giden yok. O Emin'in dumanlı mardini baya baya söküldü. Yerinde duramıyor maşallah. Yok ya, fırtına var, kaçak yok ya. Ben duramayacağım. Çaparın kanadını açacağım. İnşallah pişman olmam ama dur bakayım bir. Durdurayım. Evet arkadaşlar, çaparımızın kanadını açtık ve o arada bir adet de kaçak gözüme çarptı. Bu kez yanlış alarm olmadığına eminim. Çünkü Emin de parça kanat, sarı bir şey yok. Hadi hayırlı işler. Akşamüstü böyle oldu. Ama çaparın kanadını da açtık ama. Bu gelen Mardin'i, beyaz Mardin Emin'i. Hadi. Nasibimse gelir ayrı konu da. Hop, miski tanelimiz oradan buraya kadar gelmeye gücü yetmedi. Çatıya indi. Emin'in Mardinleri de öyle geziyor. Hop mis ana geçti gidiyor gidiyor lan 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 düşme lan düşme lan. Ha, son anda olukta tutundu ya. Ayarsız enerji. Yavrularda böyle bir şey oluyor. Aa, martılara bak. Kaçağın olduğu yerden geçtiler. İkisi birden. Aa, kaçak piyasada yok. Henüz göstermedi kendini. Şöyle bir kaldıralım. Evet, evet. Kepçeyi gören kalksın. Hoppa. İleriden gelen bu bizim değil. Çapar geliyor, çapar. Aa, martı hala o çatının üstünde martı dolaşıyor. Martı yavrusu şu an oraya geçti.
Bizim değil dediğim Mardin. Aha miski taneli. O da gidici. Biri burada, biri orada. Miski yavrumuz İlk uçuşunda inşallah rüzgara kapılmaz. Biz kaçak yakalayalım derken kuş kaçıracağız. Gel. Hadi yavrum. Oo martı ne yapıyorsunuz ya? Yeni kuşun kanadını açtım ya. Allah'tan kanadının açıldığının haberi yok şu an. Beyaz mardin kaçağın üstünden geçti. Şükrü aha kalktı. Geliyor geliyor geliyor. Oo. Dur bakalım. Ha gene geliyor. Geliyor geliyor. Gel gel. Sıka sıka geliyor. Aa, Serhat'a inince. Yo buraya indi. Posta. Aa güzel. Oo süper. Gel gel. Arkadaşlar sarı kanat postaymış. Gel gel. Çok rüzgar var ya. Bizim kuşların ayak sesi aşağıya rahatsız ediyor. Kaldırmam lazım. Oradan kaldıramadım henüz. Hadi. Neyse şimdi bir yem de bu tarafa atalım. Kaçak. Oo martılara bak ya. Nereden geçiyor? Kuş bizi görür tarafta değil. Serhat kaçağı gördü. Celal görmüş olması lazım. Çekime başlamadı. Gel gel. Şşt. Kaçak kaçak. Aya. Burada lan. Bir de inanmıyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bana üçkağıtçı üçkağıtçı diyorlar. Bilmem ne diyorlar. Dün Mardin'e haber verdim. Burak kardeşim burada yoruma seni bekliyorum. Mardin'in geldiğini de oraya konduğunu da haber verdiğim halde yok vermedin bilmem ne muhabbetine girdi. Her seferinde aynısını yapıyor. Şu an posta beni görmüyor. Antenin arkasında kaldı. Ablam da aşağıdan çatıya vuruyor. Kuşların ayak sesi. Aa kalktı gidiyor. Kalktı gidiyor arkadaşlar. Hop oraya kondu. Bu sefer de oraya kondu. Ben işi şansa bırakmak istemiyorum. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Erkek çaparımız nerede? Burada.
Bunun kanadını yeni açtık. Şimdi bu karambolde bunu takip etmek istemiyorum. Kovalamak istemiyorum. İster istemez kalkar malkarsa şey yapmayalım. Neyse bir bekletin bakalım. Kalkınca devam ederiz. Arkadaşlar posta kalktı. Roket hızıyla coştu gidiyor. Şu an bayağı bir aşağılara gitti ama tekrar bu tarafa yöneldi. Gel gel. Yöneldi dediğim anda geri döndü. Gel gel. Evet, tekrar minareye kadar geldi arkadaşlar. Minareye kadar geldi. Bu arada miski taneliği de uçurmuş oldum. Yavruyu. Fikret'in yakaladığını. Bir ara kaçırdım. Geri geldi. Hadi hadi. Neredesiniz? Oo, dönekler, dolapçılar. Hadi çaparlar. Hadi. Dönek. Hop. Güzel. Hazır kaldırmışken bunları çekin bari. Ne yapayım? Boş boş çekiyorsun. Miski baska da buradan geliyor. Arkamdan bir şey vururt etti. Geldi. <coughs> Posta da yalan oldu arkadaşlar. Yukarıda bizim bir tane pal baskamız var. Alttan ağrı gelen Emin'in dumanlı mardini. Böylece miski tanelimiz burada. Evet. Dişi miski burada. Yapacak bir şey yok. Demek ki nasibimiz bu kadarmış. Madem kanadını açtık. Şöyle bir de çaparı da salalım ya. Öyle tamamlayalım bari. Kaçak yok. Kaçak olsaydı buna gerek kalmayacaktı. Kaçak yok. O zaman şunu şöyle bir ufaktan bir dürtelim. Fazla kovalamayacağım. Şöyle bir kaldırıp indireceğim. Şöyle bir gelin bakayım. Yaboz geliyor ya. Yaboz geldi. Var mı böyle bir güzellik? Herkese talih. Lan kabloya takıldım arkadaşlar. İstemsiz olarak salladım telefonu. Çapar çapar çapar. Kanadının açıldığını bilmiyorsun ama öğreneceksin şimdi. Bak hadi şimdi öğren. İşte bu. Ana nereye gidiyorsun lan? Keşke öğrenmeseydin. Vadır vadır yaptı. Ana. Mardin gibi kalkış yaptı. Hop o ne? Miski.
Çok sert ve güçlü bir kalkış yaptı. Tebrik ediyorum. Çapar gel. Geldi. O, Mardin misin nasıl? Mardin kırması. Oo, Şükrü bunu sevdi. Arkadaşlar bu havada bunu kaldırmak resmen aptallık olur. Daha yani yerden kalktığı gibi fişekli Mardin gibi savuruyor ve kuşlar da böyle şu hareketi yapınca böyle oluyor. Neyse, daha sakin bir havada daha fazla bir kovalama yaparız. Yani gözüm korktu yani bu rüzgarda ben bunu kaldırırsam sineğe yapışır diye düşünüyorum. Güçlü bir kalkış yaptı. O kalkışta da kalsın. Bu arada aşağıda bayağı bir kavga var. Martılar birbirini yiyor resmen. Bugün yetişemedim. Bir tane martı diğer martının kanadından tutmuş. Havada asılı kalmıştı. Resmen ya bir martı ağzında diğer martıyı taşıyabiliyor yani. <laughs> Evet, gene çenem düştü arkadaşlar. Özrüme kusuruma bakmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Noktalıyorum.